Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Clicks'e bir tane video yapıyoruz. Ee, şöyle hemen kamera alayım şöyle. Şöyle Clicks'ler.
Um, tövbe.
Ee, sarı Clicks, mavi Clicks, yeşil Clicks, bir de kırmızı.
Um, benim rengim sarı, Sena'nınki ise mavi,
Mavi.
Bu benim, benimki yeşil.
Yasin'inki de yeşil.
Şurada yeşil şöyle.
Hayır, onu geri ver. O abim.
Ne bu düşmüş de abi verdim.
Evet.
Arkadaşlar şöyle böyle bilmiyoruz ne yapacağımızı.
Um, şunlardan da. Evet, um, herkes kendi şeyini mi yapacak, aynısını mı yapacağız?
Aynı. Bugün aynı yapacağız.
Aynı bence. Bugün aynı çünkü dün e, şey başka başka.
Tamam, bugün aynı yapacağız. Sizce ne yapalım?
Çanta yo, onu hep yapıyoruz çanta.
Yani.
Abla.
Ha, sen onlarla oyna.
Abla adam yapacağım genç.
Ee, şey sanırım biliyorum.
Kek Ahmet.
Ne bu klikleri?
Ha biliyorum ya. Yani neydi?
Ne bulma?
Doğum günü kim böyle oyun oynayan kimsenin doğum günü olursa.
Yok, bence onu oynamayalım.
Ya onu da
Dan heeft
Yemek
oynamayalım.
tüküreyim.
oluyor.
Arkadaşlar hemen e, bilmiyorum ne yapacağımızı.
Aa!
Ee,
Ik
Arkadaşlar hala düşünmedik ya, yani bilmiyoruz hala.
ben bir şey söyleyebilirim.
Yani e, bilmiyorum. Az sonra belki devam edeceğiz düşünmek düşünmekle.
Çok özür dileriz arkadaşlar. Ben bir şey söyleyeceğim.
De söyleyemedim.
söyle.
Yani az sonra devam edeceğiz.
Ik wil baby zijn.
Arkadaşlar hepim evet köpek.
Ben bir köpek yapmaya çalışacağım ama küçük modelden.
Ben belki e, yo ben ben kaplumbağa yapacağım.
Ik ga zo maken.
Ben kaplumbağa yapacağım.
Ne yemek hond maken.
Sana sen yapacağım. Ben kaplumbağa yapacağım.
Ahmet ben yapacağım.
Oké, dan ga ik dit maken.
Ben kaplumbağa yapıyorum.
Tamam, sen ne yapıyorsun?
Sana.
Tavuğu yapıyor.
Hayır.
Tam bir şey olmaz, o da tavuk yapıyor.
Tavuk die heeft geen pootjes.
Tamam.
Ama ne yapıyorsun sen ha?
Arkadaşlar o zaman başla süremiz var.
Köpek yaparsan
Ee, dört saat süremiz var.
yok, iki saat olur.
iki saat. iki saat, iki saat tamam.
Peki.
Hatta bir buçuk saat.
Bir buçuk.
Hayır, iki saat iyi.
iki saat. Ben ne yapacak kaplumbağa? Arkadaşlar ben başlıyorum. Şöyle herkes başlıyor.
Ben de öncelikle um, şeyleri bekle.
Of nerede?
Ee, nasıl yapmalıydım?
Nasıl?
Neredesin?
Aa, şuraya tak. Hayır. Ahmet sen yapar mısın?
Neyi?
Ya da sandalyeye mi? Ha bak şöyle. Şunu buraya
Nasıl Sinekleri takalım.
Dur.
Heh. Tamam. Ben önce şeyleriyle başlıyorum onun um, şeyleriyle, bacaklarıyla. Bundan um, buna şöyle dört tane
Ben de başlıyorum.
Arkadaşlar bekle, onlar önce yapsın, ondan sonra ben yapacağım çünkü böyle olmuyor.
yapacağım.
Çünkü önce o ikisi yapsın. Hızlı olun çünkü benim öyle saatim de var.
Ha.
Ben bilmiyorum ben nasıl yapacağım.
Az sonra biz sana yardım edeceğiz zaten.
Az sonra biz sana yardım edeceğiz, tamam mı?
Wil maar mij helpen?
Um, arkadaşlar um,
İlk.
Of ik heb bot boten.
biraz pause yapacağım. Pause yapacağım. Size durun az
Ya
Ik heb bot
pause.
bodu yap.
boten. Botu yap.
Pause yapacağım.
Nee, ayaklarını önce yapın.
Pause. Hey arkadaşlar.
Hani bak bu son bunu sonu yapayım.
Ar
Sessiz ol Ahmet.
pause yapacağım arkadaşlar. Tuvalete gitmem gerek. Arkadaşlar geri geldim. Şöyle gö göstereyim kameraya hemen. Sena, sen aslında hayvan artık yapmak istemiyor.
Aa, bana iki tane şeyi ım, gözlerden lazım.
Öyle söyleyeceğim. Şey
O şeyden verir misin?
bekle, şöyle gö göstereyim.
Ya buradan verelim ben. Ben buradan vereyim.
Şu olmaz, kırık.
Aa, ben şunu.
Şu olur, al. Bir tane buldum.
Ama iki aynadan istiyorum yani aynı gözler olsun.
Şu al.
Ah, ik heb er twee dezelfde.
Tamam arkadaşlar, oldu.
Şu aynı değil ama yine güzel değil mi?
Ik heb twee wel. Ik heb twee dezelfde. Kijk, kijk zo.
Ha tamam bekle.
Birini.
Kijk, Ramzala.
Ama um, bir kötü yanı var.
Ah, şu şöyle, şu
Aynı takamayacağım.
Ahmet bana red.
şöyle, şu, şu şöyle.
Ah, bu.
Eh şunlar iyi.
Kijk Ahmet.
Şöyle aynı duruyor gördüğünüz gibi.
Ee, oha o neydi lan?
<laughs> Ik heb dat zo.
Ne?
Ik heb zo.
Aha. Arkadaşlar um, biliyorum bayağı konuşmuyor.
Sen abla yanına gelebilirim.
Ee, arkadaşlar bu videoya kesinlikle like atmayı unutmayın.
Ja, buraya gel. Ama sen abla gel.
Yani um,
Ik heb een stok. Geef je stok.
Abone de olun.
bu videoya like atıp abone lütfen olun.
Um,
Um, ondan sonra e, yandaki işarete lütfen basmayı unutmayın tabii ki.
stokjesler nerede? Bak Ahmet oradaki Spider-Man'in kutusuna bak, şu Spider-Man.
Um, yani neyse. Arkadaşlar um, unuttum şey, köpek yapıyordu. Sen ne yapıyordun? Sena? Sen ne yapıyor?
Bus.
Otobüs yapıyor. Ama o bayağı bir zor. Ben bir kere yaptım ama o dönmüyor yerin.
Ben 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 bus yap.
Aa Ahmet, Ahmet, aa!
Yasin dat doe je.
Şu acıttı beni.
Ahmet bağırma.
Dat doe je söyleme.
Ama bağırma.
Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna gelelim.
Ama
Hayır gelmedik daha başındayız.
Şaka yaptım, şaka yaptım.
ama abla.
Bak kafası güzel oldu.
Arkadaşlar bayağı bir güzel oldu.
Şimdi şöyle.
Bekle göstereyim arkadaşlar şöyle.
Bu köpeğin kafası. Şimdi düşünüyorum nereden kulaklarını nereden yapacağım.
Ahmet bir tane stoku bana ver, yaptın ya sen so
Kulak yapmalı değilsin ki. Biz önceden hiç
Hayır mı?
wheelchair.
kulak yapmıyorduk.
Onu ver, takacağız şimdi bir tanesini.
Aslında bu kulakla ha, kulakla olmalı.
Normalde olmalı ama biz bayağı bir unutmuştuk.
Burada. Okey, ben bir tane bunu. Hadi Ahmet çabuk gel, yoksa yapamayız.
Tamam arkadaşlar hemen bir şey göster gidiyorum.
Daha Ahmet
Bak bu anneannemin odası, bir de, de hacı babamızın. Şöyle şu küçüklüğümden, şu benim küçüklüğümde. Şu Taha Sena'nın abisi şöyle. Bekle başka bir fotoğraf vardı ya burada normal. Nerede o fotoğraf?
Bilmem, bir yerde işte ama nerede. Neyse arkadaşlar, şöyle. Şimdi e, annemin bir de babamın odasındayız. Şöyle göstereyim. Şurası. Ha bak. Allah. Arkadaşlar özür dilerim. Bak şu kardeşimin okul arkadaşları. Şöyle göstereyim. Kimse şu fotoğrafı tutsun. Ee, kimse fotoğrafı tutsun.
Ay değilse.
Ne için?
Şöyle arkadaşlarını göstereyim.
Bekle ben.
Şöyle. İçin bak şurada Ahmet kardeşim var şöyle. Şurada da arkadaşlar.
Tam hocanın yanında.
Bunlar
Ee, şu şey iç açsana açsana. Şu şu arka tarafta benim sınıfımı göster.
Evet, bekle. Öncelikle şunu düzgün göster.
Ha, şu sınıf. Kardeşimin sınıfı.
evet.
Burada,
Ha burada da kardeşim şöyle.
burada
Şu benim sınıfım. Ben de hocanın yanındayım şöyle şurada.
Bu hocam o.
Şöyle burada. Bu şu şuradaki en sevdiğim arkadaşım, yani benim sınıfımda olan.
ve
Bir de şu ikimizin bir fotoğraf. Bir de kardeşimin tek bir fotoğrafı var. O nerede? Ha.
burada yok bence. Yok burada.
Yok neyse arkadaşlar. O zaman videomuzun sonuna gelelim.
Gelmedik.
Geldik arkadaşlar, geldik geldik.
Gelmedik daha.
Geldik. O bence bir saat yapalım.
Sen abla.
Yaşım fazla.
Var stok.
Arkadaşlar pause yapacağız.
Stok.
Şöyle göstereyim. Arkadaşlar şey bir şey diyecektim hele.
Evet ama sen de biraz ver.
Şimdilik evimiz yani taşınacağız. Belki video ikinci videomuza yapacağım. Bu videoya on bin like gelirse çok sevinirim. O zaman ikinci video o zaman ikinci videomu yaparım.
Evet, das ist YouTube kanalı. Ik heb van mijn broer een verloren.
Sen ya bu sefer ikinci videomu um, Taha ve Enes'le Ahmet'le hepimiz beraber yaparız. Le Lego'dan.
Lego bakayım.
Lego'dan yapacağız. Ay kamerayı da düzgün tutamadım. Allah. Tamam arkadaşlar. Ee, şunlar yapsın. Yapın yapın yapın.
Sen abla.
Şöyle şu Ravza bayağı bir iyi başlamış.
Rabza abla.
Ha.
Ben bir şey yapacağım ama stoklarım bitti.
Bence ben bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Ben boş video çekiyorum.
Ay, herkes mouse kazandı. Şimdi burada da buldum da.
Ben biraz spinner yapacağım. Spinner'ı görüyorsanız şurada.
Biraz ben unuttum tam köpeği ama yine de yapmaya çalışıyorum yine.
Ahmet spinner'ları alsana, spinner'ları.
Evet, benim spinner'ım.
Şu bak göster arkadaşlar.
Bu benim spinner'ım.
Bu kardeşimin spinner'ı, benim spinner'ımı göster.
Bakın. Yasin Magik'ten unutmayın.
Tamam. Ya herkes kullansın. Arkadaşlar şurada benim spinner'ım, benimki daha uzun dönüyor.
Benimki hızlı.
Aa, çok tatlı oldu bu.
Ben Allah. Şu kitabı da kaldırtayım da biraz otur.
Bak. Güzel oldu mu sizce?
Oldu oldu. Arkadaşlar şöyle koyun kameraya şöyle.
Merhaba, ik heb een hand.
Allah şurada.
Kijk.
Şöyle koyayım arkadaşlar. Allah. Aa!
Ver ben yapayım.
Şöyle arkadaşlar döndüğünü göstereyim. Bayağı bir dönüyor.
Benimkini de göster.
Şöyle kardeşimin. Bakın arkadaşlar kiminki daha da uzun sürüyor. Allah. Bak benimki o kadar yavaş dönüyor ki benimki daha da uzun. Bakın arkadaşlar. Bakın şöyle bir de şöyle. Ya ama döndürtme artık. Be Bak hangisi kazanacak sence? O mu o mu o mu? Bak ama döndürtme döndürtme. Bak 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 kiminki kazan? Ben...
Ben.
Aa benimki kazandı arkadaşlar.
Yo, benimki kazandı.
Benimki hala dönüyorum şöyle.
Ahmet'inki kazandı.
Vay be vay vay vay.
Ahmet'e bir alkış.
Niye ona bana niye yok?
Sana yok çünkü sen kazanmadın.
Wee.
Ahmet, Ahmet hızlısı ben kıracağım yeniden.
Uf, arkadaşlar canım bayağı bir sıkılıyor.
Şey yap.
Şöyle hemen yukarıya bir çıkayım. Az sonra burada devam videomuzu çekeceğim.
Hele hele.
Şöyle bir git.
Bak, biz eğlenceli bunları yapacağız.
Yasin hemen gel.
Arkadaşlar.